Sen şimdi belediye başkanı olan, belediye başkanı kendi halkta seçilen olan üretişim, ona olan para neden halka dağıtmıyor? Neden halka vermiyor?
Abi bir
Neden
Ben sana bir şey söyleyeyim
dakika, bir
burayı bitmiyor?
mi?
dakika ben anlayamadım.
Yani şunu demek istiyorum.
Müsaade müsaade ben abi yargılamadan dinleyelim.
Yani para vermiyor demiyorum.
Yargılama değil, gerçekler konuşuyor abla.
Neden ilet?
Belediye başkanı niye elinde olan parayı halka dağıtmıyor diye mi sordun?
Ha halka dağıtmıyor dediğin niye?
Dedi.
Kendisi iş yapmıyor. Kendisi iş yapacak kardeşim. Şu binayı bitirecek. İşte metrobüs, buradan gelen metrobüsler, metrobüsleri, bu önceden gelen metroları, metroları kim açtı? Kim açtı?
Proje kimin?
Proje kimin? Kimin proje?
Şimdi ben de bir sürü proje yapabilirim.
Demokrat Parti zamanında kimin?
Ha. Kimin dayı?
Süleyman Demirel'in.
Süleyman Demirel'indi. Tamam,
Bir dakika sevgili
Evet.
Süleyman Demirel güzeldi.
sevgili vatandaşlar, şimdi ben de bir sürü proje yapabilirim abi bak ben de bir sürü proje sunabilirim size, hazırlarım taslağını mavi dosyaya koyarım, mavi dosyaya hepsini yazarım çizerim, derim ki proje benim.
Tamam. Süleyman Demirel güzeldi. He.
Bu projeyi tamamlayan kim? O zaman ben de size bunu sorarım. Bu metroların bitirim.
Ha projede e ezelden gelen.
Halk, halk, bunu tamamlayan halk, vergileri ödeyen halk.
Tamam.
Bununla yapıyorlar bunları.
Bunlar yapıyor.
Sen devlet olarak belediyeye destek olmazsan, yardım etmezsen bu belediye en zor şartlarda bu, bunu, bu hizmeti yapar.
Hayır.
Ben size burada
Kent lokantalarını açtı.
Şimdi
Sen de meclis fiyatı üzerinden aç halka, doyur da göreyim bakayım seni.
dayıcığım, şimdi ben sana bir şey diyeyim mi? Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Biz genellikle Türkiye'de yapılan işlerde herkesin, ben şimdi bak bu kadar iş adamları, o kadar iş adamları vardı. O kadar iş adam, hastaneler, oradan sonra her ne yaparsa devlet yanında oldu. Ama sen bir şey yapmasan, şu binayı bin dokuz yüz altmışta gelirse dersen ki ben bu binayı yapıyorum. Bu binayı böyle yaptım, bitirdim, teslimat verdim, devlete ansana para. Bu parayı istiyorum.
ben şurada size katılıyorum.
Onu yap diyeceksin. Sen para ver, ben yapayım.
Virgül koyuyorum.
Parayı alırsan, yapmazsan ne olur dayı? Olmaz, değil mi? Onu da yapacaksın dayı.
Amcacığım şimdi elimizi vicdanımıza koyalım.
Heh.
İstanbul, Erzurum gibi, Iğdır gibi küçük bir şehir değil.
Evet.
İstanbul'un vergi potansiyeli de çok yüksek, yaşayan insan nüfusu da çok yüksek, reklam gelirleri de çok yüksek.
Çok büyük. İstanbul afet.
İstanbul adına İmamoğlu'nun hükümetten bir beklentisi olmasın. Çünkü zaten geliri var. Ama diğer küçük şehirler için yüzde yüz size katılıyorum.
Şimdi
Adam dışarıdan bağlantı yapıyor, vergi şey alacak, kredi alacak, krediyi onaylamıyor. Dosyaların hepsi önünde duruyor.
Örnek veriyorum, bu binanın yapılmaması bence devletle ya da hükümetle alakalı olan, olan bir durum değil. Bu İmamoğlu'nu ilgilendirir. Buna bütçe yoksa zaten niye başta? Eleştirmemiz gereken her şeyi eleştireceğiz.
Başlama? Bu daha önce başladı bu.
şimdi
En başta size bir soru sordum. O sorunun böyle madde madde cevabını merak ediyorum.
buyur.
Çünkü objektif olalım, artı yönlerinde tartışalım, eksi yönlerinde.
Evet.
AK Parti'nin yirmi üç yıllık boyunca, iktidarda olduğu süre boyunca aklınızda kalan artıları ve eksileri eşit bir miktarda söyleyebilir misiniz varsa?
Evet. Şimdi ben sana ben sana bir şey, eksi bir şey söyleyeyim mi sana? Şu anda AK Parti gitse, şu anda diyelim AK Parti Tayyip Erdoğan baştan gitse direkt bizi savaşa alırlar. Neden?
Neden?
Çünkü Amerika, Türkiye, İsrail veya bütün yurt dışı şeyler de Tayyip Erdoğan'la çekiniyorlar.
Türkiye kalmamış ki savaş.
Korkuyorlar. Bir ülkenin bir sağlam bir adamı var.
Peki müsaadenizle bir soru soracağım.
Tamam mı? Dediği dediktir. Şu anda sen gitse senin ne senin C H P'den ne bir ülkeden bir başa gelir ne o biri bir başa gelir. O zaman sen o zaman direkt savaşa girersin.
Şunu da merak ediyorum.
O zaman savaşa hazırlık olursun.
Her canlı ölümdür. Bir gün Sayın Erdoğan vefat edecek. O zaman ne olacak? Biz savaşa mı gireceğiz?
Ya illam ki beş yüz elli milletvekilinden gerisinde takip eden insanlar var. Onu takip eden kişiler var. Onun yolundan giden mesela şey, Dışişleri Bakanı şey Hakan Fidan.
Diyorsunuz. Hakan Fidan.
Zaten onun yerine o gelecek.
O zaman siz şunu diyorsunuz. Erdoğan giderse değil, AK Parti giderse savaşa gireriz deseniz daha doğru olur. Erdoğan giderse savaşa gireriz cümlesi çok ucu açık. Erdoğan da bir canlı, o da bir ölümü.
Yok. Şimdi partiyi, partiyi şu anda yani ülkeyi yöneten o adam. Anladın mı? Sen şimdi ben sana şimdi şu, şu şunu söylüyorum. En, en yaşlı bizim bir dayımız. bin dokuz yüz altmış, altmış değil. Ecevit veya Süleyman Demirel kaç defa yurt dışına hareket, hiçbir zaman mektupla, telefonla iletişim yapıyor. Bu adam her haftada bir, her e, ayda bir yurt dışında gidip geliyor. Niye? Çünkü bu e, savaşa artık bir dur diyelim diyor. Artık diyelim bir toplantı yapalım diyor.
Neden on dört uçakla gidiyor?
Ya dayıcığım şimdi bu ülkeler Ülkeler şimdi birleşişim
Bak ne güzel bir şey sor. Dedi ki neden on dört uçakla gidiyor?
Senin halkın aç, çocuklar aç, perişan herkes.
yapmasa tamam mı? Şimdi dayıcığım ülke
Sen on dört uçakla gidiyorsun. yedi yüz tane korumayla gidiyorsun.
gidiyor.
Bu nedir ya? Bu nedir?
Karıştı dayıcığım bak.
Dünyanın hangi ülkesinde böyle bir sistem var?
Dayıcığım şu anda bak Libya karıştı. İsrail, İsrail her, her ülkeyi kafa tutuyor. Ülkeler karıştı.
Biz de tutuyoruz ya kafa. Hadi gidelim bakalım İsrail'e.
Ya öyle dayıcığım.
Atıyorsun televizyonlarda öyle asarım, böyle keserim.
He, biz gidelim gidelim olmuyor bu.
Hadi yürü.
Olmuyor bu. Olmuyor bu.
Seni kim tutuyor? Kim tutuyor seni?
Dayı eskiden eskiden biz bizim
Sen güçlü devletsin ya.
Bir dakika.
askerimiz çok. Zeki askerimiz var.
Ordunu bitirmişsin.
İstersek biz onları anında bitiririz.
Emniyeti bitirmişsin, efendim sağlığı bitirmişsin, eğitimi bitirmişsin. Al da git bakayım neyle gidiyorsun. Emin ol sen bile kaçarsın, gitmezsin. Konuşuyorsun ya gitmezsin. Hastayım dersin, yaşlıyım ben dersin.
Dedi ki niçin on dört uçakla gidiyor?
Şimdi on dört uçakla dediğin gibi on dört uçakla görüyorsun.
Niçin on dört uçakla gidiyor?
Şimdi bak şimdi her zaman her ülkenin bir şeyi vardır, tamam mı? Tabii ki şimdi biz koskoca Cumhuriyetimizi güvencesini alalım. Aa şey, şey ne oldu? Şey Cumhurbaşkanı'nın suikasttan gitti. İran Cumhurbaşkanı.
on dört uçağa gerek var mı? üç uçak yetmez mi?
On yetmez.
dört uçak yetmez mi?
Çünkü yetmez.
beş uçak yetmez mi?
Yetmez. on dört uçak.
Peki on dört uçakta durduran neydi?
Bak ben sana şunu diyeyim. Bak sana ben şunu, şunu söylüyorum sana.
Allah aşkına elini vicdanına söyle. on dört uçak.
Peki niye gitmez?
Ülke karıştı. Bak ülkeler şu anda İsrail'le Amerika her devlete, her ülkeye kafa kesiyor. Hatta e, Türkiye'de dedi ki bak sen diye olduğun yere dur dedi. Tamam mı? Olduğun yere değil dur. Sataşma diyor yani.
Dediler ki yarın Cumhurbaşkanlığı seçimi var. Sayın Erdoğan'la Sayın İmamoğlu aday. Hangisine oy verirsiniz?
Erdoğan'a.
Erdoğan'a net.
Silivri soğuktur değil mi? Orada da Silivri soğuktur lan kaçtı.
Yüz, yüzde yüz Erdoğan'a. İmamoğlu mu? Bak ben sana bir şey diyeyim. İmamoğlu şu anda bak İmamoğlu tabii ki belediyecilikten şey yapıyor ama İmamoğlu Cumhurreisi yapacak bir şey yoktur onun.
Niye Tayyip'in?
Yapamaz abi.
Niye Tayyip?
Tayyip, Tayyip şimdi
yirmi üç yıldır yönetemiyor.
Peki ben bir şey ya dur.
yirmi üç bak şimdi şimdi dayı şimdi bak genç şimdi şunu diyeyim sana.
Dayı en örnek, en kısa örnek. on yılda
Toparlayalım artık.
Haklısın. Çok zam var. Halkı fukara çok fukara var.
Zam var, zam nasıl var ama?
Evet çok da pahalılık var. Ev şeyler var. Zaten onu da diyor.
Tayyip'in elinde.
Mesela ev kiraları çok var. Halk mesela geçinemiyor.
Ben bugün ben bugün haber ben bugün sosyal medyada gördüm ne diyor konut konut satışı çıkmış.
O çok var. O var. Onlar tamam. Onda haklısın. Onda çok var.
Abi
Bizzat Araplara diyor ki gelin diyor alın üç ay içinde size ben
Onlar çok var. Bak onlarda onlar var. Ama bak onlar çok var.
Abi bir dakika
Onlar da halk haklı ama onlar da şimdi bu o şey pahalılık çok var. Çünkü tabii ki şimdi bir ev, şimdi adama diyor ki mesela toplu konut konutlara diyor ki bu daireyi yap, tamam toplu konutlar daireyi yapıyor. Diyor ki toplu konuta sen bu daireyi diyelim beş yüzden sekiz yüz elliye sat. Bak beş diyelim beş yüzlükse sekiz yüz. Adam adam kendi diyor ki kardeşim daire benim. Bak serbest piyasa var.
Tek bir şey söyleyeyim, adamların işi var.
Üç
Bak bak bir dakika beni dinle. Bir dakika ben dinle bak. Bak ben yirmi dört yaşındayım, tamam mı?
He.
Ben iki yıl önce ben evlendim. Bak kendim evlendim. Evlendikten sonra ben kansere bak kansere yakalandım, tamam mı?
Çok pahalı. Doğru mu?
Benim durumum yok. Ben çalışmıyorum bak. Eşimle yeni evliyim, çalışmıyorum. Anne baba bana bakıyor. Ev yok. Ben bugün burada bak tedavi görüyorum. Kalacak yerim yok benim. Sen diyorsun ki Tayyip. Tayyip bana ne yapıyor? Hani bana ne yapıyor? Bana hastane diyorsun bak benim ayağımda şu an bak şuraya protez takılacak, şuraya platin takılacak, ben hastanelerde sıra bekliyorum.
Hastanelerde mesela yardım et.
Bak para olmadığı için özele gidemiyorum, hastanede sıra bekliyorum. Neymiş efendim, iki ay sonra seni ameliyat edecek. İki ay sonra bu aya komple gidecek. Kemoterapi vurmuş, çürüme yapıyor. Bana hastane hastane önceden neydi? Hastanede sırada, seni sırada bekletiyorlardı. Şimdi seni nasıl medeni kölelik şeyine getirmişler, tamam mı? Sana diyor ki git üç ay sonra gel. Neymiş? Efendim hastanede sıra yok, beklemiyoruz. Bir nevi seni böyle köleliğe yönetiyorlar yani, başka bir şey yok ülkede.
Ateş düştüğü yeri yakar.
O o ülke buyur.
Amcacığım sana şunu sormak istiyorum. Bir dakika bir dakika. Sen hiç hastaneye randevu almak istedin mi? Nerede yaşıyorsun bir de, İstanbul'da mı?
Ben İstanbul'da yaşamıyorum. İstanbul'da iş yapıyorum. Sancaktepe'de yap, ya, ya, iş, iş yapıyorum.
İsta- Böyle randevu almak istedin mi hastaneye hiç?
Kendim aldım.
Alabildin mi?
Aldım.
Nereden aldın?
İstanbul'dan aldım. Bursa'dan, Bursa'ya yaşıyorum. Bursa'dan aldım.
Bursa'da hangi hastaneden? Büyükşehir Hastanesi'nden.
Bursa'da Büyükşehir Hastanesi'nden aldım.
Büyükşehir Hastanesi'nden.
Bak biz eskiden, ben eskiden Uludağ Üniversitesi, Uludağ Üniversitesi bu Kato'da, Kato'da sen hiçbir hasta gidemezdi. Gidebilir miydi? Para gücünle gidemezdin oraya. Şu anda gidiyorsun oraya, randevu alıyorsun. Ben ben abi Kato'da şu anda gittim.
Nereye? Ben gidemiyorum.
Ben gittim abi. Üç defa gittim.
Ben demek Tayyipçisin.
Hiç
Nereye gittiniz abi?
Tayyip'e yanaşıyorsun, Tayyip para veriyor.
Kato'da şu şeyde, Abu Kato'da şu Abu, Abu Kato'da gittim.
Peki sen gidebiliyorken bu genç, bak daha gençliğinin bağrında.
Hiç bir lira, hiç bir lira bak bir lira, hiç bir lira vermeden dışarı çıktım. Hiçbir Allah kuruşu kalmadı. Ara, aradım randevu, aldım.
Bak ben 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 Kars'ın Digor ilçesinden geliyorum, tamam mı?
Onlar randevu alıyorum.
Benim buraya gelmem uçakla para. Benim Darıca'dan karşıya hastaneye gitmem para.
Bak,
Tamam, ben çalışmıyorum sonuçta, bu para nereden geliyor?
ya benden alakası değil dayı.
E anne babanın biraz birikimi var köyde. Anne baba onları satarak bana destek çıkıyor. Ben bu şekilde zar zor kendimi geçiniyor.
Sadece kaç yaşındasın abi?
Dayı nasıl geçindiriyor? Vallahi de, devleti destekliyor, ben halen anlamıyorum ya.
elli yaşındasın.
Böyle bir şey yok.
yirmi dört yaşındasın. Bir çık ortalığa, gir bu milletin içine, dışarı akşama kadar bekle. Milletin halini o zaman anlarsın, anladın?
Ben duruyorum, duruyorum. Bak
E biliyorsun,
Abi diyor ki yoksulluk da var,
şimdi
senin
açlık da var.
bak bak şimdi bak yüz yoksulluk var, fakirlik var demiyorum yok.
sayende ben hala bu durumdayım. Sana da hakkımı helal etmiyorum. Tamam? He, he, tamam mı? Niye biliyor musun?
Ama ben sana bir şey diyeyim mi?
Hep bu Hep bu sizin bu düşünce kesip sizin bu düşünce var ya, bizi gibi gençleri bitirdiniz biliyor musun?
Bak şunu bak ben sana bizim
Hakkımız da size haram olsun. Bak biz genç olarak hakkımızı size haram ediyoruz, tamam mı? Yani bunu bil ha. Bizi bak bizi bitirdiniz, anladın mı?
Doğru diyor. İşler öyle kardeşim.
Bak ben yirmi dört yaşındayım, adam bana diyor ki sen kırk otuz yaşındasın ya.
Bir şeyde tartışmada baskılı, baskılamak insanı baskılıyorsun o zaman. Sinirli baskılıyorsun yani haramdır demeyecek.
Baskı değil abi. Bas, ben gerçekleri konuşuyorum abi.
Bak onun da gerçeği o. Senin de gerçeğin o. Bak güzel tartışırsın ama o baskılamaktır. Yani senin hakkımı helal etmem sana böyle şey gerek yok ona. Dersin ki arkadaş biz bu durumdayız. Çünkü bu nedir biliyor musun? Kamuoyuna esas buradaki konu kime mesaj vermek için biliyor musun? Bunu çekiyor. Kamuoyuna mesaj vermek için. Kamuoyu seni de görüyor, onu da görüyor. Dolayısıyla ne yapıyor? Bir fikir elde ediyor. Ama burada Hakkımı helal etmem, ederim tartışması yanlış.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben yirmi dört yaşındayım, sen elli yaşında bir adamsın, tamam mı?
Ben daha fazla.
Gir buraya, bütün gençlerin önüne böyle git konuş. Gençler benden daha böyle hırçın şey konuşur, tamam mı? Çünkü bunu genç görüyor. Büyük diyor ben gördüm geçirdim. Şu an çok iyi. Ama sen gençlere gel.
Ya
Gençler perişan olmuş bu Türkiye'de. Ben onu biliyorum abla, ben çalışıyorum. Ben günlük iki buçuk üç bin lira yemeğe bile alıyorum. Vallahi ev tutamıyorum, geçinemiyorum. Bir yemek yiyorum, en kötü beş lira para cebimde çıkamıyor.
bak sana ben bir şey söyleyeyim.
Peki ben bugün memlekete ne göndereceğim?
Sana bir şey söyleyeyim. Sen gençsin, sen gençsin.
Değil mi gencim? Evet.
Adam emekli veya çalışıyor adam. Adam yetmiş yaşında. Diyorsun ki bunun ağırlığını ben hissediyorum. Esas ağırlığını hissedenler kimler biliyor musun? Bizim yaşımızda olan insanlar. Sen geçimin ne olduğunu biliyor musun?
Belki bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Ben şimdi ev, ben şu an ben şu an evlensem belki ben nasıl evleneceğim?
O insanlar var ya, o insanlar. Ben sana ben sana şunu söyleyeyim.
He?
Onlar evli de iyi bir hayat mı yaşıyorlar? Beslenemiyorlar.
Beslenemiyor tabii. E işte ben onu sana söylüyorum.
Beslenemiyor. Sen ne diyorsun?
Ben iki yıldır evliyim ben.
Sen
Beslenemiyorlar işte.
Yok yok hepsi.
ne diyorsun? Ben diyorsun, ben diyorsun iki üç bin lira.
Beslenemiyorlar işte.
Bak bir saniye.
Beslenemiyorlar işte abi, onu diyorum sana ben.
Diyorsun ki ben ben iki üç bin lira, dinliyor musun ben?
Oraya gitme. Dinliyorum seni.
iki üç bin lira gel, gelir elde ediyorum da ev tutamıyorum, evlenemiyorum diyor.
Tabii canım.
O adamın günlük kazancı ne kadar biliyor musun emeklinin? Türkiye'de normal emekli, bak normal yukarısı aşağısı ortalaması ne kadar biliyor musun? on beş bin lira. on beş bin lira emekli maaşı alıyor. Onunla geçiniyor insanlar. Gazi Osman Paşa'ya gidiyorum. Gazi Osman Paşa'da meydanında emekliler oturuyor. Emekliler oturuyor. Bankta oturuyor. Emeklinin birinin birine çay ısmarlayabilecek gücü yok.
Peki burada şunu anlatmaya mı çalışıyorsunuz?
Bunlar, bunlar altmış yedi.
Peki merak ediyorum. Siz emeklilerden bahsettiniz. Gence dedin ki sen üç bin lira alıyorsun. Emeklinin aylık on beş bin lira geliri var dediniz. Konuştuk. Şunu mu demek istiyorsunuz açıkça merak ediyorum. üç bin lira aylık doksan bin liraya tekabül ediyor. Hani sen mızmızlanma, asıl mızmızlanması gereken emeklilerdir mi demek istiyorsun?
Hayır, onu de, onu demek istemedim.
Ne demek istiyorsunuz o halde?
Onu, bak onu demek istemedim. Ben sadece bu arkadaşımızın tartışmasının bu şekilde olmaması gerektiğini söyledim.
En baştakine katılıyorum.
Yoksa, yoksa gençler haklı. Gençler anlattığı şeylerin hepsine katılıyorum. Gençler iş bulamıyor, gelecek kaygısı yok. Evlenme düş- düşünceleri bir kere yatmış. Bir gencin ev alabilmesi normal çalışmayla artık mümkün değil. Bir gencin eve araba alabilmesi de mümkün değil. Ben onları görüyorum. Ama şöyle bir şey var. Televizyonlara konuştuğumuz zaman kavga etmenin bir alemi yok. Biz mesaj veriyoruz.
Kesinlikle.
Şimdi ben bu tele- televizyonu biliyorum. YouTube'da izliyorum bu şeyi. Evet. Şimdi bizim tartışmamız esasında neye dönük olmalı biliyor musun? Gençler hayata tutunmaya çalışıyorlar. Çok zor işleri var. Ülkede büyük bir ümitsizlik var. Ama mesajı veriyor. Burada kavga etmenin bir alemi yok. Ben onu söylüyorum.
Yani hiç de bilmiyorum, hani tartışmalı yoğun bir kavga olmadı.
Onlar haklılar.
Sadece hakkımı helal etmiyorum dedi. O da anladığım
Yok.
Bitirdiler ya.
kadarıyla
Gerçekten.
Şimdi bak onun da düşüncesi o. Şimdi şöyle bir şey var. Herkes düşünceye saygı duymalı. Şimdi o bu arkadaş öyle deyince o insan fikrini ifade edemiyor.
evet.
Anlatabildim mi? Ha, ben onun için de fikrini insanlar ifade etsinler. Ben onu görüyorum. O arkadaşın söylemiş olduğu şeylere ben katılmıyorum. Hani o arkadaş bir şey söylüyor. Hiçbirine katılmıyorum. Efendim gitmiş oraya da efendim muayene olmuş da beş kuruş vermiyor. Ya Türkiye sağlık sektörünü ben biliyorum. Bak şu anda hastaneden geldim ben. Şu anda hastaneden geldim. Ben biliyorum. Bir sürü ameliyatlar geçirdim. Anlatabildim mi? Ben onu biliyorum. O bir sevdanın peşine düşmüş olabilir. Onun gözleri farklı görmüş olabilir. Ama Türkiye'de reel geçim şeyleri şudur. Bak yurt dışına gidemiyoruz.
Yurt dışına gitmeye geç, memlekete gidemiyoruz.
Hayır, memlekete gidemiyor.
Var mı memlekete gidebilen?
Ben, ben
Ben gidemem şahsen.
Ben
Şunu anlatmak istiyorum.
Zar zor.
Bak mesela Batum, Bulgaristan değil mi? Hep buraya geliyor alışverişe. Biz, biz gidemiyoruz. Bu kadar.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hoşça kal.